Dört flap diye bir tane ed olacak. Ben o ed'i getireceğim. Yalnız benimle birlikte bir healer'ın ya da bir D P S'in de gelmesi lazım.
Bitirince ne veriyor bu ya?
Çünkü bir assassin
Mount veriyor mu?
Tank gelsin abi.
saldıracak. Ha ya da evet, tank da gidebilir almaya.
O değil de Sludge'ın hem hızlı kesilmesi lazım hem de
Evet, mount veriyor.
Ya dünyanın en çirkin mount'u bu.
Hata kabul etmiyor yani.
Nerede abi o et? Merak ettim çok.
Bu Sludge'ın önünde etler yok değil mi? Tamam. Şurada.
Meraklılar.
Ha, gitti resmen.
Hepinizin
Görmeye.
Bakalım hangi etmiş.
hepinizin gelmesine gerek yok ya.
Abi, atsana.
Et de şaşıracak ne oluyor diye.
Yetişemiyorum, tüyü at bana.
Bakın şurada dört flap diye konuşabileceğimiz yeşil bir imp var. Ama assassin çıkacak oradan, dikkat edin ona.
Çıktı.
Sürpriz. Yapma onu. Ya yap abi, güzel. Mantıklı.
Aa,
Kay kaybolamadım.
Tamam. Şimdi ben bununla konuşuyorum.
Aa,
Lead the way. Tamam, bu, bu geliyor şimdi bizle birlikte. Şimdi yapmamız gereken şey basit. Dört flap e, o şeyin içerisinde hangi sütunun üstünde durursa tanklar önce o sütunu kırdırtacak. Bu dört flap bize sütun sırası belirliyor. O sütun sırasında yaptığımızda boss'u achievement'ımızı alıyoruz.
E bunu
Onu, onu bir marklayabilirsek diğerlerini kaldırıp.
Marklayın flap'i.
Tabii ben temizleyeyim.
Bunu normal fight'ta da yapsak mı? <laughs> Gösterse bize.
Bu nedir ya?
Bak onun üstüne uçtu. İlk ilk bunu kıracağız. Bu kırıldıktan sonra o başka bir şeyin üstüne uçacak.
Yok yok.
Ama şeye dikkat edelim. Ee, yani dördünü de kırması gerekiyor. D P S yapıp da ilk üçü kırıldığında falan olmaz yani.
Ben mark koyuyorum abi hepsini.
İlk buraya tamam boss'u.
Üçüncüde
Buradan vurdururuz.
Üçüncüde de D P S stop veririz. En kötü.
Evet yani Bir yerde D P S stop vermemiz gerekebilir. Çok vurmayın yani Sludge Fist'e.
Bunu yanlış insanlara söylüyorsun.
Gerek yoktu ya.
Kafamız karışsın diye mi markladın hepsini?
Buradaydık pipe'lar şimdi.
Herkes hazır. Çekebiliriz.
Soldan başlıyoruz değil mi abi o zaman?
Ha, sol- Solda başlayalım.
Ha, burayı çekeceğim ben şimdi.
Bu maviye ilk vurdurtacağız. Tanklar burada.
O zaman boss'u en arka, e, boss'u girişe alın o zaman.
önemli.
Oradan kırar çünkü.
Burayı alsak daha iyi olmaz mı abi?
Pilere stomp'ta.
Şeyi, e, diğer şeyi kırar.
Aa, Doğru.
Boss'u girişe alın direkt.
Çağlar şey Ser Serhat orada kapanırsınız Aslı. Öne gelmeniz lazım. Kapanıyoruz ya.
Tamam.
Çekiyor mu oradan?
Ş- şurada karşılayın boss'u, buna vurdurursunuz ilk.
Aynen. Girişi alın boss'u.
Tamam, tamam.
Stomp var.
Çekeyim o zaman ben.
Geldi.
Bravo. Güzel çekti.
Vurma vurma, bırak gelsin.
Dur, gelsin.
Çocuk adam.
Aha.
Çocuk adam.
Hayda Hasan abi gel buraya.
Çekmek ister misin?
Hop zincir.
Bu zincirler
Hasan abi beni izle. Koparma sakın bunu.
Tamam.
Şey, e, pillarlara yakın oynamayın da şey düşmesin üstüne taş.
Evet.
Öldüreyim mi seni?
Çıkıyoruz abi gel Hasan abi.
Baba diye başka pilleri daha vardı.
Hasan abi gelsene.
Geldim be geldim, standayım. Ucundan stun yedim.
Bu vurmayı yüzdeye göre yapmıyordu değil mi?
Yok abi.
O zaman çok tamam çok vurmayalım o zaman.
Şimdi Stomp'tan sonra vuracak.
Yani
Yine biraz vuralım canım, o kadar.
Bir çarptığında bir şey deneyeceğim abi ben.
Hasan abi gel.
Bomba kaçacak abi. Görkem'i öldürün. Görkem'le seçen Görkem öldürsün.
Bir şey daha. Sakin olun ya.
Aha Burak da şey.
Tamam. Şimdi şeye dikkat edelim hangisine gidiyor.
Arka, arka sağ.
Yeşilde.
Tamam, yeşile vurduracağız.
Tamam boss'u o zaman eski yerine al. Kendi yerine al boss'u.
Çok önemli mi? Burada kalsa arkasına koy.
Abi vurmasak mı? Ölecek boss çünkü.
Tamam tamam bu.
Ha.
Oo, Miraç.
Daha ikinci pillar gelmedi.
Neredesin?
Şuraya abi.
Az daha çek. Az daha çek. Kırar Stomp'ta çıkar. Kromp'ta Stomp'ta kırar.
Neyse ben
Gel gidelim abi.
Biz oraya doğru gitsek mi?
Ben gidelim olur.
geri durayım artık.
Biz biraz gidelim bence.
Vurmak zorunda değiliz aslında ama gidelim.
Yani. Ops.
<laughs> Adımız Miliydi.
Salaktan vuruyorum.
Aynen, biz miliyiz yani, biliyorsun değil mi?
Dostlar bizi alışverişte görsün.
Aynen.
Ah stun yedim.
Ah.
Kaldım içinde.
Al benden.
İnşallah beni Hasan'la eşleştirir.
Amacın ne?
Geliyor charge.
Evet charge geliyor maviye. Yani yeşile.
Hasan boss'un önünde dur.
Tamam.
Ama hayır. <laughs> Ama dur orada.
Nereye gitti? Kırmızıya gitti.
Ya bunu bırakmayacak mı biz?
Deniz.
Böyle mi oynayacağız bundan sonra?
Burada herhalde.
Bitiyor bitiyor, bırakacak şimdi.
Nereye gitti?
Egemen kötü müsün?
Ee,
Burada burada burada.
Deniz
Cross'ta.
kırmızıda.
Kırmızı.
Cross'ta.
Tamam.
Abi mesaj geldi, yana bakıyordum.
tek Tank kırdığımız yerde tank. İlker abi neredesin?
Ha, neredesin? Allah göremiyorum seni, bırak.
Lan beni kö...
Arkandaymışsın.
Allah beni kör et kör.
Vurmuyorum ha, öyle yalandan vuruyorum yani ona göre.
Evet evet vurmayın biraz.
Yani şu an bildiğin yalandan vuruyorum.
Ha, biraz da vuralım da.
Gerçi biraz evet.
Son pillar'da son pillar'da hero verir keseriz ya.
Beni tırstırıyor aslında, biraz o var.
Son pillar'da
Cooldown açmayın, son pillar'a verir keseriz.
Biraz yaklaştırsanız mı?
Egemen ölmüş.
Oradan yetişebilir misiniz?
Abi Egemen öldü değil, Deniz öldürdü.
Ben
Ha, Deniz hareket etmeyi unuttu çünkü.
Evet, bakıyorum ki işte kim Egemen
Snovel, çok teşekkür ederim abone olup desteklediğin için. Hoş geldin aramıza. Sağ olasın.
Logaçın abi ya, yok böyle bir şey.
Doğru şeye vuruyor değil mi? Evet.
İnşallah.
Nasıl?
Hayırlısı.
Another one.
Kısmet be gülüm.
Şu köşeye gel abla.
Oha!
Seni göremiyorum ben ya.
Abi bir dakika, ben zincir diye yaptım onu.
mu abi?
Kötüler öldü.
Bir şey
Ben sandım zincir bitti ya.
Ölmememin tek sebebi e, Miraç yayında diye Hasan, üzgünüm.
Ay Burak'ı harcadım resmen.
Ölebiliriz her an.
Benim zincir bitti herhalde.
Biraz vurun boss'a.
Evet, biraz vuralım abi. Yüzde otuz üç daha var sanki biraz.
Neyse. Burak hakkını helal et.
Aga be.
Ama beni Dostkan'dan kodu.
Helal olsun.
Vay be arkadaş.
Hasan bak ne yapacağız şimdi.
Abi yok böyle bir şey ya. Of.
Özkan üzerim seni.
Hayda ne oldu? R C girdi. Ha, R C girdi.
Neyse Burak'ı kaldırırsınız.
Şu an Altuğ abinin tek düşündüğü şey Pillar'a Spirit Shell ayarlamak.
Şu an herkesi dotladı.
Dur konuşma Allah'ını seversen.
Ölmek istemiyorum.
Biraz daha vurmak lazım.
Evet evet. Ee,
Kesersiniz oğlum. Hero iki milyon canı var.
Kubbe vereyim mi? Heal'dan sayıyor mu?
Hero.
Tamamdır. Kesebiliriz artık.
Dostlar, nereye
Yattım Allah kaldırdı.
Hero'nuzu.
Verdim.
Oha.
Touch of Death'i attım. Touch of Death.
Aa, iyi ki attın ha.
Aa,
Atmasan kesemiyorlar.
Hoppa.
Gerizek.
Ah,
Bir şey söyleyeyim.